Muhterem hocam, Allah en çok kimleri sever? Allah'a yaklaştıran bir yol var mıdır?
Elbette sırat-ı müstakim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yere düz bir çizgi çiziyoruz. Bu Allah'ın yoludur. Sağına soluna başka çizgiler çiziyor. Bu da diğer yollardır. Her birisinin üzerine yanlışa davet eden şeytanlar var. Öyleyse Allah'a giden yol sırat-ı müstakim, Allah'a ulaştıran yol sırat-ı müstakim ve bu yolun üzerinde Allah'ın Resulleri var. Allah Resullerini sever en önce. Yani insanların içinde Allah'ın en çok sevdiği Nebi Sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Ondan sonra bütün peygamberlerdir. Ondan sonra bütün devrin imamlarıdır. Ondan sonra bütün veli mürşitlerdir. Yani hiyerarşik sistem içerisinde Allah Teala'nın sevgisi kademe kademe gerçekleşiyor. Sevgi kanunu eşit değil. Adalet herkes için geçerli, eşit. Ama sevgi tamamen kişinin liyakati ölçüsünde Allah Teala'nın sevgisine mazhar olur. Öyleyse eğer gerçekten Allah'ın layık kullarından, Allah'ın sevdiklerinden olmak istiyorsak öncelikle ilk adımı biz atacağız. Onun için Ali İmran Suresinin otuz birinci ayet-i kerimesinde İn kuntum tuhibbunallah, Allah'ı seviyorsanız fetebi'uni, bana tabi olun. Öyleyse biz sevenlerden olmak istiyorsak mutlaka mürşidimize tabi olmamız lazım. Allah kimleri sever? Allah kendisi vekil tutanları sever, tevekkül edenleri. Allah kimi sever? Allah sabredenleri sever. Allah kimi sever? Allah adil olanları sever. Allah kimi sever? Daimi zikrin sahiplerini sever. Kimi sever? İhlaslı olan kullarını sever. Kimi sever? Allah için ıslah edenleri sever. Ama Allah'ın sevdikleri gibi Allah'ın sevmedikleri de var. Kimdir o Allah'ın sevmedikleri? Allah'ın sevmedikleri fesat çıkaranlar. Allah'ın sevmedikleri kübera ve saadetler. Allah'ın sevmedikleri hidayeti gizleyenler. Allah'ın sevmedikleri ayet ve Resullerle alay edenler. Allah'ın sevmedikleri zulmani ilmlerle amel edenler. Öyleyse görüyorsunuz ki meseleyi anlamak için mutlaka Kur'an'ı bilmek gerekir, ayetleri bilmek gerekir. Din baştan sona ayetlerden oluşuyor. Biz şöyle diyoruz. Ya Kur'an ya hüsran. Kur'an yoksa hüsran var. O zaman hüsrandan kurtulmak istiyorsak Kur'an'a dört elle sarılmamız lazım. Allah razı olsun.